Merhaba arkadaşlar, Notların Hocası'na hoş geldiniz. Konumuz işçi problemleri ikinci videosuyla devam ediyoruz. Şimdi ilk videoda bir önceki dersimizde şunu öğrenmiştik. Saati başa yazıyorduk. Aynı anda çalışıyorlarsa işte 1 bölü A kadar iş yapıyor örneğin. 1 bölü B kadar iş yapıyor. Bunu 1'e eşitleyebiliyorduk. Bunu 3 kişi için de yapabiliyoruz. Yani A kişisi, B kişisi, C kişisi olarak düşünün. Bu sefer T zamanda bitiriyorlar işi. Bunu bu şekilde de yazabiliyoruz. Bu da nedir arkadaşlar? Şöyle düşünebilirsiniz. Bir önceki videoda T çarpım durumunda değil mi burada? Bunu bölüm durumunda şu 1'in altına attığınızı düşünün. O zaman ne olur? 1 bölü A artı 1 bölü B eşittir 1 bölü T'dir arkadaşlar. Bunu yine 3 kişi için düşünebiliriz. Bakın zaten şu T çarpıyı şu iki kişili olarak biz önceki videoda zaten örnekler üzerinden anlatmıştık. Bu sefer 3 kişi olarak da yapabiliriz bunu. Gelelim sorulara. Şimdi arkadaşlar, Tarık bir işi tek başına 10 günde, Sefa 15 günde, Kemal 20 günde bitiriyor. Birlikte işe başladıktan 3 gün sonra Tarık ayrılıyor. Buna göre kalan işi Sefa ve Kemal kaç günde bitirir? Şimdi 2 kişi olarak önceki videoda anlatmıştık. Bu sefer 3 kişi olduğu için işten ayrılanlar olabiliyor, tamam mı? 2 kişi de ayrılabilir. Şimdi bu ayrılma sorularında şu şekilde yapıyoruz. Tarık'ın iş yapma gücü 1 bölü 10. Sefa'nın 1 bölü 15, Kemal'in 1 bölü 20. Bunları öğrendik. Birlikte işe başladıktan 3 gün sonra diyor. Şimdi 3 gün o zaman beraber çalışmışlar bunlar. 3 çarpı parantezi açtım. 1 bölü 10 artı 1 bölü 15 artı 1 bölü 20. Parantezi kapattım. Daha sonra diyor ki Tarık ayrılıyor. Şimdi artı diyorum. Buna göre kalan işi Sefa ve Kemal kaç günde bitirir? Şimdi Sefa ve Kemal çalışıyormuş, daha devam ediyormuş ama kaç gün çalıştıkları belli değil. Ona A diyorum. A çarpı parantezi aldım. Bakın burada 3 gün çalışmışlardı. Daha Sefa ve Kemal kaç gün çalışacağını bilmediğim için buraya A yazdım. A parantezini aldım. Bu yine gün. Daha sonra Sefa ve Kemal. Sefa 1 bölü 15 artı Kemal 1 bölü 20 eşittir. Buna göre kalan işi Sefa ve Kemal kaç günde bitirir diyor. İş bittiğine göre de eşittir 1 diyorum arkadaşlar. Şimdi burada şunları teker teker yapacağım. 10, 15 ve 20. Ortak katları nedir arkadaşlar? 60.
6 ile 4 ile ve 3 ile genişletiyorum. 3 parantezinde 6 artı 4 artı 3 bölü 60 olarak yazabilirim. Artı A. Burayı da yine 60 paydaya çevirmeye çalışırsam burayı 4'e, burayı da 3 ile genişletirim. Daha sonra 4 bölü 60 artı 3 bölü 60 yapar, eşittir 1'dir. Şimdi 6, 4, 10 yapar, 13, 3 çarpı, ama çarpmayalım, 60 ile sadeleştirebiliriz. 13 bölü 60 yapar burası. Artı A çarpı 7 bölü 60 yapar, eşittir 1. Şuranın değerini bildiğim için ben bunu direkt karşıya atıyorum. Yani bilinmeyen bir şey yok. A'yı yalnız bırakacağım ya. Bunun içinde 7A olur burası bölü 60 eşittir 1 eksi 3 çarpı 13 bölü 60. Şimdi buradan işlemleri yapacak olursak burası 39. 60 eksi 39'dan 21 bölü 60 olur arkadaşlar. Şimdi 7A bölü 60, şu şekilde şuraya alayım. 7A bölü 60 eşittir. Ne oldu? 21 bölü 60 oldu. İçler dışlar yaptığım zaman 60 çarpı 7 çarpı A eşittir 60 çarpı 21. 60'lar birbirini sadeleştirir. 7 ile 21 de sadeleşir. Burada 3 kalır. A da neymiş? 3'müş arkadaşlar. Yani birlikte işe başladıktan 3 gün sonra bakın 3 gün beraber çalışıyorlar. Şurası 3 gün beraber çalıştıkları yer. 3 gün beraber çalıştıktan sonra Tarık ayrılıyor. Onu buraya eklemedik. Daha kaç gün çalışacaklarını bilmediğim için A dedim. O A'da neymiş? 3'müş arkadaşlar. Tamam mı? Daha Tarık ayrıldıktan 3 gün daha devam edip Sefa ve <clears throat> Kemal işi bitiriyorlarmış. Bir işi 4 usta 5 günde, 6 çırak 10 günde bitiriyor. Buna göre bu işi bir usta ile bir çırak kaç günde bitirir? Şimdi benim soru benden ne istiyor? Bir usta ile bir çırak kaç günde bitirir diyor. Beraber. O zaman benim acaba diyorum ki bir ustanın iş yapma gücü ne? Bunu bulmam gerekiyor. Ya da bir çırağın iş yapma gücüne bunu bulmam gerekiyor. Bunun için de şunu yapacağım. Bakın. 4 usta 5 günde bitiriyor mu işi? Mantıken Bunu 4'e bölerim. 1. Bir usta. Bu sefer bakın işçi sayısı azaldığı için iş yapma süresi artacaktır. Yani bunlar birbiriyle ters orantılı. Bunu 4'e böldüğüm için bunu 4'te çarpmam gerekiyor. 20'dir. Bakın 4 usta 5 günde bitirirse 1 usta 20 günde bitirebilir. Çünkü diğer 3 usta gitti. Anlaştık mı? O zaman bir ustanın iş yapma gücü yani 20 günde bitiriyorsa bir usta 1 bölü 20 iş gücünde çalışır. 6 çırak 10 günde demiş. 6 çırak 10 günde bitiriyorsa ben bunu 6'ya böldüğümde 1 çırak kalır. Bu sefer 10 ile 6'yı çarpmam gerekiyor. Bu da 60'tır. Neden? Çünkü diğer 5 çırak gidiyor. Tek başına kalıyor adam çırak. O zaman 6 çırağın 10 günde yaptığını bir çırak 60 günde yapar ancak. Şimdi o zaman çırak da bir çırağında iş yapma gücü 1 bölü 60'tır. Şimdi benden ne istiyor? Bir usta ile bir çırak kaç günde bitirir? Tamam. Şimdi 1 bölü 20 artı 1 bölü 60 beraber çalışacaklar. Ortak paranteze alacağım. Başına da A çarpı yazacağım. Çünkü kaç günde bitirdiklerini bilmiyorum. Eşittir 1 diyorum. Bitiriyorlarmış çünkü bir de. Kaç günde usta ve çırak çalışarak bu işi bitirirler. Bakın. Burayı 3 ile genişletirsem direkt zaten paydası 60 oluyor. A çarpı 3 artı 1 bölü 60 eşittir 1. A çarpı 4 bölü 60 yapar eşittir 1. 4 ve 60 sadeleşir burası. 15 kalır. <clears throat> A çarpı 1 bölü 15 eşittir 1 olur. Şu 15'i karşıya atmam gerekiyor. Bölüm durumunda olduğu için çarpım durumunda atabilirim. A eşittir 15'tir arkadaşlar. 15 günde tabi. 15 günde bitirebiliyorlar arkadaşlar. Bir usta ile bir çırak çalıştıklarında bu işi 15 günde bitirebiliyorlarmış. Aynı nitelikteki 8 işçi bir işi 10 saatte bitiriyor. İşe başladıktan 4 saat sonra 2 işçi işi bırakıyor. Buna göre kalan işi diğer işçiler kaç saatte bitirir? Yine aynı benzer bir soru ama burada aynı nitelikli 8 işçiden bahsediyor. Şimdi diyoruz ki bakın yine 8 işçi 10 saatte bitiriyor mu işi? Bu sefer işin kaç birim olduğunu bulabilirim. Bakın 8 işçi 10 saatte bitiriyorsa 8 çarpı 10'dan bu iş 80 birimlik bir iştir.
8 işçi 10 saat boyunca çalışıyor. O zaman bu 80 birimlik bir iştir diyorum. Şimdi 4 saat sonra diyor. Hepsi beraber 4 saat çalışmış mı? Çalışmış. 8 tane işçi özdeş birbirlerine aynı nitelikte 8 tane işçi. 4 saat çalışıyorsa nedir? 32 saat çalışmışlar demektir. Yani 32 birimlik bir iş bitmiş demektir. Şimdi 80'den 32'yi çıkartırsam ne olur arkadaşlar? 48. 48 birimlik bir iş kaldı demektir. 4 saatin sonunda. Şimdi 4 saatin sonunda 2 işçi işi bırakıyormuş. Geriye kaç işçim kaldı? 6 işçim kaldı geriye. 48 birimlik işi 6 işçi kaç saatte bitirir diyor. O zaman bana soru. Onda nasıl yapabilirim? 6 işçi kaç saat çalışarak 48 birimlik işi bitirir? Her iki tarafı da 2'ye bölersem burası 24, burası 3. Her iki tarafı da 3'e bölersem burası 8, burası 1. A eşittir 8'dir arkadaşlar. Yani o iki işçi ayrıldıktan sonra kalan işi 6 işçi 8 saatte bitiriyormuş arkadaşlar. Anlaştık mı? Bunu da bu şekilde yapmış olalım. Yani işin tamamı 80 birimlik olarak düşündük. Bunu da bu şekilde yaptık. Yoksa bir işçi acaba kaç iş yapabiliyor? Yani bir saatte kaç iş yapabiliyor diye de düşünebilirdik. O da ne olurdu? Bakın 8 işçi 10 saatte yapabiliyorsa bir işçi 80 saatte yapar diyerek de bulabilirdik arkadaşlar. <clears throat> Ne diyor bize? Makine ile 20 saatte biten bir iş el ile 80 saatte bitiriyor. İşte önce el ile 24 saat çalışılıyor. Kalan kısımda makine ile yapılarak iş bitiriliyor. Buna göre makine ile kaç saat çalışılmıştır? Şimdi işimiz bizim en uzun saat süren nedir? El ile 80 saat. O zaman biz bu işe 80 birimlik bir iş diyelim. Tamam mı? El ile 80 saatte bitiyorsa elle yapma gücümüz 1 bölü 80'dir. Makine ile yapma gücümüz de 1 bölü 20'ymiş. Çünkü 20 saatte bitirebiliyormuşuz. Daha sonra ne diyor bize? İşte önce el ile 24 saat çalışılıyormuş. 24 saat çalışıyorum. Elle çalışıyorum. O yüzden 1 bölü 80 artı. Bu şekilde yapalım ya da denklem kurarak yapalım. Daha sonra makine geliyormuş. Kaç saat çalıştığını bilmiyorum. A yazdım. Makina 1 bölü 20 iş gücüyle çalıştığı için A çarpı 1 bölü 20 yaptım. İş bitiriliyor dediği için de eşittir 1 dedim. Yine bu denklemi çözdüğümüzde A'yı yalnız bırakacağız ve cevabımızı bulacağız. 24 bölü 80'de. Şu şekilde yapalım önce. 24 bölü 80 artı. Şurayı 4 ile genişleteceğim çünkü 80 paydası olduğu için. 4 çarpı A bölü 80 yapar. Eşittir 1. Ortak paydada yazarsam bunları 24 artı 4 çarpı A bölü 80 eşittir 1. 80 burada bölüm durumunda olduğu için karşıya çarpım durumunda atacağım. 24 artı 4 çarpı A eşittir 80. 24 karşı tarafa eksi olarak geçer. 4 çarpı A eşittir 80 eksi 24'ten ne kalır? 60, 56 kalır arkadaşlar. 4 çarpı A eşittir 56 ise her iki tarafı 2'ye bölersem 23, pardon 28, 2A eşittir 28. Her iki tarafı tekrar 2'ye bölersem A eşittir 13 olur arkadaşlar. O zaman buna göre makine ile kaç saat çalışılmış? 13 saat çalışılmış diyoruz arkadaşlar. 13 saat. Bir grup işçi bir işi 6 günde bitiriyor. İşçi sayısı %50 arttırılıp günlük çalışma süresi yarıya indirilirse aynı iş kaç günde biter? Şimdi farklı bir soru. Burada ne yapacağız? Bakın bize verilen değerler ne? Bir grup işçi diyor. Bir işi 6 günde diyor. İşçi sayısı %50 arttırılıp günlük çalışma süresi yarıya indirilir. Bir de günlük çalışma süresinden bahsediyor. Bunu yarıya indirilip aynı iş kaç günde biter? Şimdi bir grup işçiye ben yani bir değer vermem gerekiyor. 10A diyelim. Çarpı. Kaç gün çalışıyorlarmış? 6 gün çalışıyorlarmış. İşçi sayısı diyor bir de. İşçi sayımız bir grup işçi, onu yazdık zaten. Bir de çalışma süremiz neymiş? O da belli değil. Ona da 10B diyelim. Eşittir. İş bitiyormuş. 1. Şimdi verdiği değerlere göre bunları değiştirerek tekrar eşittir 1 yapacağım. Ne diyor bize? Bir grup işçi bir işi 6 günde bitiriyor. İşçi sayısı %50 arttırılıp, şimdi işçi sayısı burası değil miydi? Bunu %50 arttıracağım. 10A'yı %50 arttırırsam 15A yapar. %50'si kadar, yarısı kadar arttırıyorum. 10A'nın yarısı 5A'dır. 5A'yı üzerine ekledim, 15A. Çarpı. Zaten kaç günde bitireceğini sorduğu için buraya ben T diyorum.
Çarpı çalışma süresi yarıya indirilirse, çalışma süresi 10B idi. 10B'yi yarıya indirirsem 5B eşittir. Yine iş bitiyormuş. Bu sefer zaten bana kaç gün bu şekilde 15A işçiyle günde 5B saat çalışarak kaç günde bitirirler diyor bana bu sefer. Çünkü iş bitiyormuş. Bana da soruda da öyle diyor zaten. Şimdi şunu dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın iki tane denklem var elimizde. İkisi de 1'e eşit. O zaman şu ifade ile şu ifade birbirine eşit olmak zorunda diyorum. 10A çarpı 6 çarpı 10B eşittir. 15A çarpı T çarpı 5B diyorum. A'lar birbirini sadeleştirir. B'ler birbirini sadeleştirir. Daha sonra şöyle bir 10 çarpı 6 çarpı 10 olarak eşittir. 15 çarpı T çarpı 5 olarak yazalım. Tekrar bir sadeleştirirsek 5, 10 ile sadeleşir. Burada 2 kalır. 15 ile 10 sadeleşir. Burada 2 kalır. Burada 3 kalır. İki tarafta 5'e bölerim. Tekrar şöyle bakıyorum. 3 ile 6 sadeleşir. Burada da yine 2 kalır. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8 eşittir T olur. Bu T nedir arkadaşlar? İşte işçi sayısını %50 arttırıp çalışma süresini yarıya indirdiğimde aynı işin 8 günde biteceğini bize söylüyor arkadaşlar. Önceden 6 günde bitiyormuş. İşçi sayısını %50 arttırıyorum. Günlük çalışma süresini yarıya indiriyorum. Bu sefer aynı iş 8 günde bitiyor arkadaşlar. Gelelim bu sorumuza. Şimdi Aslı ve Filiz bir işi birlikte 12 günde bitirebiliyor. İkisi birlikte 8 gün çalıştıktan sonra Aslı işi bırakıyor. Kalan işi Filiz 10 günde bitiriyor. Buna göre Aslı bu işi tek başına kaç günde bitirir? Şunları yapmamız gerekiyor. Adım adım bakın. Aslı ve Filiz'in ben iş yapma güçlerini bilmiyorum bu sefer. Ama bana eşitleyebileceğim şeyler vermiş. Beraber 12 günde bitirebiliyorlarmış. Şimdi Aslı'nın iş yapma gücüne 1 bölü A, Filiz'inkine 1 bölü F diyorum. Şimdi 12 günde bitirebiliyorlarsa 12 çarpı 1 bölü A artı 1 bölü F eşittir 1'dir. Bunu F ile genişletirim. Bunu A ile genişletirim. 12 çarpı yukarısı A artı F olur bölü A çarpı F eşittir 1'dir. Tekrar şu A çarpı F'yi karşıya atabilirim bölüm durumunda olduğu için. 12 parantezinde A artı F eşittir. Nedir arkadaşlar? A çarpı F'dir. Bu bir dursun. Tamam mı? A çarpı F 12 parantezinde A artı F'ye eşitmiş.
Şimdi bize ne diyor? İkisi birlikte 8 gün çalıştıktan sonra. İkisi birlikte 8 gün çalışıyorlarmış. Bakın 1 bölü A artı 1 bölü F. Daha sonra Aslı işi bırakıyormuş. Aslı işi bırakıyor. Kalan işi Filiz 10 günde bitiriyor. Artı 10 günde bitiriyormuş işi Filiz. İşi bitirdiği için de yine sonuna 1 yazdım. Eşittir 1. Burayı tekrar çözümlersek yine burayı F ile burayı A ile genişletirim. 8 çarpı F artı A bölü şöyle AF yapar. Artı 10 bölü F eşittir 1'dir. Şimdi tekrar şunu yapmam gerekiyor arkadaşlar. Bakın A çarpı F nedir? 12 tane A artı F değil miydi? Şunun yerine şunu yazıyorum. 8 çarpı A artı F bölü 12 parantezinde A artı F artı 10 bölü F eşittir 1. Bakın şurada A artı F'ler gitti, gördünüz mü? 8 bölü 12 mi kaldı sadece? 8 bölü 12 artı 10 bölü F eşittir 1. Buradan 8 bölü 12'yi karşıya atarım. 10 bölü F eşittir 1 eksi 8 bölü 12. Buradan da 12 eksi 8'den 4 bölü 12 yani 1 bölü 3 olur. 10 bölü F eşittir 1 bölü 3 ise içler dışlar çarpımı yaparak bunu da bulurum. F eşittir 10 çarpı 3'ten F çarpı 1 eşittir 10 çarpı 3'ten F eşittir 30 yapar arkadaşlar. Yani Filiz bu işi tek başına 30 günde yapabiliyormuş. O zaman iş yapma gücü nedir? 1 bölü 30'dur arkadaşlar. Daha sonra benden ne istiyor ama Aslı bu işi tek başına kaç günde yapar diyor. Bunu da şu denklemde yerine yazarak bulabiliriz. Bakın. 12 şuraya şöyle ayırayım. 12 çarpı A, A'yı arıyorum zaten. A artı 30 eşittir A çarpı 30. Bunu içeri dağıtırsam 12 çarpı A artı 30 çarpı 12 eşittir 30 çarpı A. A'ları bir tarafa alırsam 30A 12A eksi 12A olarak geçer. Eksi 12A. Burada da 30 çarpı 12 kaldı. Burası 18A yapar. Burası da 30 çarpı 12. Şimdi sadeleştirmelerimi yapacağım.
18'i 2'ye bölersem 9. 12'yi 2'ye bölersem 6. 9'u 3'e bölersem 3. 6'yı 3'e bölersem 2. 3 ile 30 da sadeleştirebilirim. Burada 10 kalır. Burada da 1 kalır. Şimdi buradan sadece A kaldı. Eşittir. Burada da 10 çarpı 2 kaldı. Yani 20. A'mız da 20'ymiş o zaman diyoruz arkadaşlar. O zaman Aslı'nın da bu işi tek başına kaç günde? 20 günde yapar diyoruz. İkinci videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. İyi günler.